Of ya, bu otobüs nerede kaldı?
Aa, aa, aa!
Ne oluyor?
Aa, dişim çıkıyor, görmüyor musun bak? Ay!
Ay, böcekler.
Aa!
Tamam, sakin ol.
Aa! Aa!
Ay, ne biçim olmuş, böcekler geziyor orada.
Iy, elimde kan var.
Ay,
Ağzımdan ne çıktı öyle?
kusacağım ben şimdi. Ay sana ne diyeceğim biliyor musun? Bak şurada otobüs durağının orada bir tane şey var. Gördün mü? Bak bu adam dişçiymiş.
O adam kim, ver bakayım.
Adam işte bak resmini de buraya koymuş.
Adam mı? Adam Jones doktor. Tamam, buna gidelim.
Evet.
Beni buna... Aa, çok acıyor.
Ay tamam, sakin ol hadi.
Oh!
Hadi yürü yürü yürü.
Tamam hadi gidelim. Oh. Bir şey söyleyeceğim. Senin daha önce gittiğin dişçiye götürmüyorsun değil mi? O adam biliyorsun ne yaptığını.
Hayır canım, saçma mı? Bu adam ona benziyor mu hiç yani? Şuraya bak. Adam ne kadar yakışıklı yani. Hayret bir şey sen de.
Bakayım. Vallahi çok yakışıklı ya.
Bak. Hem de yazmış ki bak şuraya. %50, hatta bazılarının %100 indirimli. Vay, bedavaya da gelebilir.
Haklısın. Duygu. Lan benim konuşmam değişti. Aa, dişim şişti.
Ay. Senin ağzın şişiyor komple.
Ağzım şişiyor.
Çabuk. Ay.
Ay, ağzım şişti. Aa, bak şurada, hadi gidelim.
Ah hadi.
Çok kötü. Çok kötü şişti dişim ya.
Tamam ya, bir sus artık be.
Ay. Ay. Arasaydık adamı belki randevu vermeyecek.
Yok yok, verir verir bu adam.
Ay çok acıyor. <laughs> Çok acıyor. Tamam hadi kapısını çal.
Hancım ya baksana.
Duygu ya ben burayı bir yerde hatırlıyor gibiyim ya. Lan çok kötü oldu dişim ya.
Allah Allah, ben de sanki bir yerden hatırlıyor gibiyim ama bu adama hiç gelmedik ki biz daha önce.
Adam. Biz bu adamı...
Hoş geldiniz çocuklar.
Aa,
Merhaba doktor bey. Ya sana bir şey soracağım. Benim dişim şişti. Dişim çok kötü durumdayım. Aa.
Geç otursan şöyle dişçi koltuğuna. Çok güzel bir şekilde bakalım.
Hancım, sence bu adam ona benziyor mu?
Duygucuğum. Bence benzemiyor ve bu adam bizim daha önce kaçtığımız doktora benziyor.
Hayır.
Haklısın.
Hayır, hayır, yanlış birine benzettiniz.
Duygu kapıyı da kapatmış.
Aa, yalancı pislik. Gideceğiz biz buradan. Ya bizi gene ele geçirdi bu adam. Nasıl oldu bu?
Hayır çocuklar, sakin olun.
Duygu, Duygu sen oradan git, ben buradan gideyim.
Oturun, koltuğa oturun.
Çabuk.
Dur, buradan gidiş yokmuş. Koş koş.
Ay!
Duygu hadi kaçalım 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 çabuk.
Koş koş koş.
Hadi.
Nasıl geçeceğiz buradan?
Zıplamamız lazım diş macunlarından. Bu diş macunlarına zehir sürmüş. Yemin ediyorum öldürür bizi. Ana.
Ay şey biliyor musun ya? Hani diş macunu var ya böyle çilekli. Ben hep ondan çok yerdim eskiden.
Aa, ben de diş macunun tadını çok seviyorum biliyor musun? Çok güzel oluyor. Şu kapıdan mı? Aa, buradanmış.
Buradan galiba.
Duygu.
Anam.
Oha, adam bak söktüğü dişleri hep buralara koymuş. İnanmıyorum ya.
Aa, bu benim dişim değil mi? Aa.
Ay. Çabuk koş, çabuk koş.
Ay nereden gideceğiz?
Burası açılmıyor şuradan.
Duygu çok dikkatli atla.
Ay. Ay şunlar da çok tatlıymış ya. Benim diş fırçam şu mor renginde biliyor musun?
Mor renkli olan senin diş fırçan mı? Benimki de şuradaki sarı olan.
Evet.
Sarı rengi çok sevdiğim için sarı yapmıştım.
Aa. Ay, buraya ağız suyu akmış.
Iy, İğrenç. Çok dikkatli geç. Anam, anam, anam bir yerim değmesin.
Kokuyor.
İğrenç kokuyor gerçekten. Şöyle zıplaya zıplaya geçeyim. Duygu beni bekle, kaçmak peşimizden geliyor. Ana.
Bir şey söyleyeceğim Hacı. Biraz önce şurada kız öldü.
Aa, gel buradanmış.
Çok korkuyorum.
Kız sen bul kız. Ah, çabuk gel Duygu çabuk.
Aa,
Fırçaya dikkat et.
benim diş macunu fırçamdan. Nereden gideceğiz kızcık?
Bunu aldın mı Duygu?
Aldım aldım. Drink etti.
Burası değil. Dur şunu deneyeceğim.
Kapı değil.
Çık çık. Bu da değil. Şunu deneyeyim. Aa, burasıymış.
Ay.
<gasps> Aa, buraya gelecek, buraya gelecek Duygu, çabuk olalım.
Anne. Nereden çıkacağız? Aa, burada bir buton var.
Ne oldu? Bastım buna.
Aa, bu kapıdaki şeyler gitti.
Aa, evet. Gel gel.
Buradan böyle çıkıyoruz.
Burası açılmıyor. <gasps> Duygu bir sürü kişiyi ameliyat etmiş. Baksana.
Ya bu ne biçim iş ya? Bu insanların ağzından ne istiyor bu?
Iy, buradan geçmek tam bir ölüm benim için. Iy, iğrenç de kokuyor dişleri. Iy, burası açılmadı.
Çürük dişler hep var orada ya. Nereden gideceğiz? Aa, buradanmış.
Aa, nereye gidiyoruz acaba ya?
Anne bu ne?
Ana.
E biz nasıl geçeceğiz?
Bu baksana, çocuk kaçmamıza yardımcı oluyor. Çok teşekkür ediyoruz. Buradan mı? Aa Duygu gel buraya.
Ha. Ay ben de şuradan ölecektim az kalsın.
Denesek mi ya? Buradan da geçebilirdik sanki. Her neyse.
Hacım gel gel.
Riske girmeyelim değil mi?
Anne burada.
Anne. Şşş, sus, sus, sus. Görecek bizi, görecek bizi. Ay fena uyuyor, fena uyuyor.
Ne yapacağız şimdi?
Buraya bir şey koyacağız galiba.
Ay.
Gel, gel Duygu.
Ne koyacağız?
Bak şu kutuyu mu koyacağız?
He, olabilir.
Hadi gel o kutuyu koyalım oraya. Çabuk.
Ay sessiz ol.
Koydum. Ana haberleri dinlerken dalmış. Peki şimdi ne oldu ki?
Gel gel.
Aa Duygu bak. Bak burası yükselmiş. Çabuk gel.
Ay dur geliyorum. Beni bekle hacım. Çok hemen gidiyorsun ama.
Ya seni bekliyorum Buse'cim ya. Çok korkuyorum ama tekrar uyanırsa gelir diye peşimizden.
Bakayım burada mı?
Burası değil.
Şu delikten bakıp da geçelim bak.
Karşımıza çıkıyor bıgırdak diye.
Hopurdak diye çıkar. Valla şapırdak diye de öldürür ha, dikkat et.
Evet. Beni daha önce biliyorsun ki ağzımdan dişleri kopardı. Var ya ne biçim acıdı ya.
Burası gözükmüyor. Burada değiller. Şuraya bakayım, burada da değiller. Buradan Duygu gel, havalandırmaya girelim.
Burada da değil. Of, hep havalandırmadan gidiyoruz be. Ben anlamadım bu işi.
Nereden gideceğiz? Havalandırmadan gideceğiz tabii.
Ya bu çocuğun ağzından da gökkuşağı akıp duruyor.
Ana. Ay. Ne oldu?
Ay Hancım.
Bana ne oldu?
Hancım sana bir şey oldu. İnme indi galiba bir anda.
Vallahi olabilir Duygucuğum. Galiba doğru kapıyı bulmamız lazım. Burası değil.
Sanırım burası Hancım.
Ay, ay burası da değil.
Hancım gel. Buradan.
Geldim Duygucuğum.
Ana. Buraya gene bir şeyler dökülmüş.
Aa. Bak diş macunu renginde kare kare bir şeyler dökülmüş. Dikkatli atlamamız lazım yoksa ölürüz.
<gasps> Burada bir şey görüyorum.
Oha! Duygu kocaman olmuş.
Aa!
Bak çıkış bak şurada, hadi gidelim tamamlayalım.
Koş. Ondan kaçmamız şart, tamam mı? Sakın ona yaklaşma.
Duygu, onunla savaşacağım ve onu yeneceğim, tamam mı? Geberteceğim seni.
Tamam.
Aa! Iy, Duygu.
<coughs> Pis pis bir koku var.
Duygu bak.
<gasps> Bu tahmin ettiğim şey mi? Dişleri mi bu? Sarı sarı.
Evet, sarı sarı iğrenç pislik adam. Kendine faydası yok.
Ne biçim, ay, ne biçim diş doktoru ya? Kendi dişini yaptıramamış.
Duygu bu diş doktoru değil bence.
Anne.
Yalancının teki. Ana bu işe bulluk bölündü. Ana, bulluk bir düzelsin.
Ay.
Bulluk. Bak burada çok dikkatli geç.
Efendim.
Allah. Anam. Anam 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 anam.
Ay çok korkuyorum.
Oo, çok fena.
Buradan.
Çok fena, çok fena. Dikkatli gel. Hayır ölme.
Ay.
Ana.
Ay son anda geçtim.
Iy, meyveleri nasıl yemiş?
Ne yemiş be?
Baksana elmayı koca koca yemiş. İğrenç.
Vallahi muzu bütün yutmuş adam ya. Böyle bir şey olamaz. Hem de kabuğuyla.
Ya hepsini anladım da ayva yemiş. Ayvayı yemiş adam ya.
Düşün yani ayvayı yiyen bizi nasıl yer? Biz de ayva yedik gerçi.
Ay, çok yoruldum. Ay. Ya bu ne biçim bir kaçış?
Bu omurgası değil mi? Şu omurgasına bir tane tekme atayım da.
Evet.
Ah! Oh be.
Helal olsun be Duygu. Yemin ediyorum süpersin. Ana. Iy, ne biçim diş doktoru ya.
Aa!
Şuraya bir yere kusacağım. Iy.
Hancım, şu gördüğüm kakiş mi?
Efendim. Ney mi?
Kakiş.
Evet kakiş. Ay, rüyama girdi.
Allah! Yemiş yemiş. Uçmuş buraya, biz de oradan kaçmaya çalışıyoruz. Anne!
Ay.
Anne.
Ay.
İğrenç.
İğrenç. Ay, bağırsak çıkışı.
Neyse değmedim ben hiç ha.
Ay, ay bu ne? Ha. Ay.
Hancım. Hancım iyi misin?
Ay çok kötüyüm Duygu. Ay ateşim çıktı mı diye baksana bir.
O zaman ben seni bir de hastaneye götüreyim şimdi.
Ay, ay yok, bir de hastaneye çekemeyeceğim. Ah.
Hey.
Hadi gel şöyle biraz devam edelim.
Aa.
Ah.
Ay hancım. Baksana.
Ah.
Burada.
Ay bir daha buraya sakın gelmeyelim Duygu. Çok dikkat edelim bu doktora. Nefret ettim bu adamdan.
Ben hiç gelmem buraya ya.
Ay çok yoruldum. Ay.
Çok yoruldum hancım.
Oy.
Bu adam mı peşimizde değil değil mi?
Duygu. Yok, adam peşimizde değil ama benim dişim tedavi oldu. Nasıl oldu biliyor musun?
Nasıl oldu?
Koşarken bir ara yere düştüm ya ben, dişim kırıldı orada. O çürük diş uçtu gitti.
Evet.
Artık tertemiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Tertemiz ama o çürük dişin var ya. Altın rengi olmuş. Zengin oldun sen.
Zengin oldum.
Aa! Ay biz bir daha mı kaçsak acaba buradan ya?
Oley. Mantıklı. O zaman bu bir video olsaydı buna kesin 20K like gelirdi, biz de kaçardık bir daha.
Bence de. Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar yukarı doğru, aşağı doğru değil yukarı doğru.
Yukarı doğru, yukarı doğru. Bol bol like atın arkadaşlar. Bunlardan daha fazla gelsin. Sizleri çok seviyoruz. Yorumlara da en son ne zaman dişçiye gittiğinizi yazmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.